Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. Evden çok hızlı çıkıyorum. Şu artık ne deriz ona, <laughs> süpürge çalısına dönen saçlara böyle hızlı bir müdahale etmek için mahallede bulunan kuaföre gideceğim. Karahan'ı uyuttum. Tamara burada. O yanımda kalacak. Ben de hızlıca gidip gelmeye çalışacağım. Şöyle pijama üstüne altıma jean giydim ve evden çıkıyorum. Şu kılığıma bakın ya. Karman çorman. Tablette yanıma aldım çünkü edit yapmam lazım.
Mecbur toplamak zorunda kaldım çünkü şu önler hepsi küçükler patlamaya başladı. Şimdi tekrardan selam. Hiç selam vermemiş olabilirim. Full bugün temizlikle uğraştım. Saat altı buçuk oldu. Çıkıp akşam yemeği için bir ufak bir şeyler almam lazım. Tekrar eve geleceğim. Orada kuaföre uğrayacağım. Saçımın böyle iki gün boyunca presle, yani düzleştiriciyle yüz altmış derecelik ısıyla iki gün boyunca üzerinden geç demişti bana. Dün yaptığım işlemi hatta gelirsen ben yaparım demişti. Dün hava çok çok kötüydü. Yağmurluydu, soğuktu, gitmedim. Bugün de çok soğuk ama uğramayı planlıyorum. Müsaitse belki e, kendisi yapar, yani kuaför yapar. Şimdi evden çıkıyoruz. Bakalım bizi ne bekliyor. Hadi anneciğim. Biz gittiğimiz gibi geri geldik. Yani markete uğradım. Bir de ekmek aldım ama eve geri geldim. Çünkü e, kuaföre uğradığımda dedi ki şu anda kesim işlemim var. İşte bölgesel inceltmem falan var. Seanslarım var. O yüzden olduğu gibi çıktık yani. Yapamadım. Kendim yapacağım artık. Böyle ısıyla, yüz altmış derecelik ısıyla düzleştiriciyle üstünden geçeceğim. Şimdi ben hızlıca yemeği hazırlayayım artık.
Şöyle oldu. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı biber salçasıyla sulandırıp üzerine de sıvı yağını ekleyip e, tuz, karabiber, pul biber, çok çok az kimyon ekledim ve fırına gidiyor. İnşallah, inşallah güzelce pişer. Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. Süslü püslü bir şekilde yine kamerayı açtım. Ne tesadüf. <laughs> Ben böyle hazırlandım. Bu sabah çok aksilikle dolu bir gündü. Hatta dün akşamdan beri. Bugün en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi Dilek geliyor. Elazığ'dan buraya geliyorlar. Benim ta üniversiteden arkadaşım, bir tane bebişi var İdil isminde. Bilmiyorum, daha önce bahsetmemiş olabilirim görüşmediğimiz için, yani görüşemediğimiz için. İki yıldır bu anın hayalini kuruyorduk ve bugün sonunda geliyorlar. Eşiyle birlikte, bebişle birlikte geliyorlar. Biz de ona güzel bir plan yaptık. Çok güzel bir yere gideceğiz. Siz de benimle geliyorsunuz tabii ki. Bu arada çok kötü bir gece geçirdim. Benim migrenim var. Çok kötü bir gece geçirdim. Ondan mı kaynaklandı artık, zehirlendim mi ne oldu bilmiyorum ama e, söylemeyeyim siz anlayın. Mide bulantım oldu vesaire, yani çok kötü bir geceydi. Ve sol gözüm çok kötü ağrıyor. Yani sebebini ben de bilmiyorum. Her neyse sabah kalktım. Böyle motivasyonumu yüksek tutmaya çalıştım. Kahvemi içtim, duşa girecektim ve doğalgaz bozulmuş. Saçlarımı o yüzden <laughs> yıkayamadan tekrar üstünden düzleştirdim. Yani yapacak tek seçenek ne yapabilirdim? Ama bir yandan da geciktik gibi bir şey. Normalde ben bu saatler artık çıkmış oluruz diye düşünüyordum ama e, İdilişkom uykusu gelmiş. Tabii ki de öncelik bebişlerin uykusu. Ben de zaten Karahan'ı uyutmuştum. O da ne hikmetse az önce uyandı. Şimdi onun karnını doyuracağım. Daha sonra yavaştan evden çıkacağız. Hatta Uber'den taksi çağırmayı planlıyorum. Okan işte olduğu için böyle onu rahatsız etmek istemedim. İnşallah çağırabilirim ve rahatlıkla gidebiliriz. Her neyse. Şöyle giyindim. Saçımı böyle yaptım. Şöyle bir makyaj. Saçımı yine ve yine topladım. Çünkü hava çok soğuk ve rüzgarlı. İyice dağılsın istemiyorum. Şu takıları taktım ve klasik e, kız arkadaş date kombinim diyebilirim artık. Kalıplaştı. Şu triko siyah elbisemi giymek zorunda kaldım. Çünkü dediğim gibi hava soğuk olduğu için. Şöyle bir çorap, şu çizmelerimi giydim. Şimdi üstüme geçireceğim trench coat'la çantamı da göstereyim. Daha sonra da biz artık evden yavaştan çıkarız. Şöyle, şöyle bir trench coat'um var. Kotonun otuz sekiz bedenlik bir trench coat'u. Şimdi boydan da göstereceğim. Önce bir giyelim. Az önce de kombin reels'i çektim.
Şu çantamı aldım. Matmazel'in çantası. Duruşunu göster. Şimdi seni de hazırlayacağım anniş. Bekle. Karan da parfümle ve rujumla oynuyor. Ver anneciğim. Ruju kapatır mısın lütfen? Kapatabilir misin? Kapat. Heh, kapat. Açma. Şöyle hazırız. Çık orada bekle beni. Uzun zaman sonra Uber çağırdım ve şu an gelmek üzere. Çok telaşlıyım. İnşallah bir yolculuk yaparız. Gel anahtarı ver bana, anahtarı ver. Ruj mu sürdün ağzına? Bak bak bak, park var, park, gördün mü? Parka geçtik. Biz şimdi geldik. Direkler yakında bir yerde e, yemek yiyorlarmış. Sonra buraya gelecekler. Şu durumu sizinle kesinlikle paylaşmam gerekiyor. Asla işbirliği değil. Gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Uzun yıllar önce çok fazla Uber kullanırdım ama pandemiden bu yana ve yaşanan Uber problemlerinden kaynaklı e, uzun bir süre kullanmamıştım. Az önce bir cesaret kullanmak istedim. Zaten bana mail gelip duruyordu. E, yüzde yüz promosyonla iki tane yolculuğunuz var diye. Yarım saatlik mesafelik, yani üç yüz dört yüz liralık bir yolculuğu sanırım sıfır T L'ye temin etmiş oluyorum. E, taksiden de sürati dışında çok hafif süratliydi ama zaten sordu yani bir problem var mı diye, ama güvenli bir şekilde kullandığı için hiçbir problem yoktu. Çok güzel hızlıca geldik ve söylediğim gibi sıfır T L ile bir yolculuk yapmış oldum. Yani müthiş bir deneyimdi. Bayağıdır dediğim gibi kullanmamıştım. Şimdi Aqua Floria'yı arıyordum. Sanırım kapısındayız. Bir gireyim sorayım önceden. Şu anda açık mı diye. Burası ofis. Evet. Sanırım giriş burası. Hemen girip bir soralım. Ama merdivense yanarız. Evet, iyi asansör. Allah. Çocuğu. Asansörü çağıralım. Asansöre binelim. Cüf cüf. Kaçıncı kat ki bilmiyorum. Dur bakalım.
Nasıl ya? Yanlış yere girmişim sanırım, orası da otopark girişi. Şimdi doğru yere doğru geldik. Şöyle giriş burası. Tam olarak burası, evet. Burası giriş, burası çıkış. Umarım çekim yasaktır falan demez. Dilekler gelene kadar şöyle şuraya bir gezelim dedim. Hmm, çok güzel puflar var. Evet, bak. Oyuncaklar, pufuduklar. bin yüz T L. Çekelim. Bunların hiçbirini alamayız. Sadece bakabiliriz anneciğim. Balıklar. Bak bardaklar. Buradan hatıra alabiliyorsunuz bu şekilde. Şu stickerlar var mesela. Balık stickerları. Fiyatlar tabii ki dışarıdan çok çok daha fazla ama buranın da özelliği bu. Hepsini bir arada görebiliyorsunuz. Çok güzel şeyler var. Mesela ev süsleri var. Aa, ahtapot. Ay, sabunluklara bayıldım ya. Çok güzel değil mi? Şöyle penguenli. Aa. Aa. Burası çıkışı herhalde. Şuradan da girilebilirmiş. Şöyle şurada yine çok güzel eşyalar var mesela. Şunlara bayıldım ya. Şurada da böyle çok güzel süsler müsler var. Şunların güzelliğine bakın. Şöyle mumlu. Bayağı güzel şeyler var. Şuradaki fuduk fuduk baby sharklar. <laughs> Bak. Uuu. <laughs> Uuu. <laughs> Bak Karahan. Annesi ve bebeği. Aa. <laughs> Karahanlar gerçek sandı sanırım. Şöyle bunun iki bin liraymış mesela fiyatı. Şu peluş anneyle bebeği. Çok güzel değiller mi? Bak. Fok balığı. <laughs> Aa. Hayır alamayız ki anne. Mesela bu bin dört yüz liraymış. Hadi anne çıkalım. Gel İdil'e bakalım. İdil nerede? Şu çantalar var. Bunlar ne? Yılan varmış bak. <gasps> Yılan Karahan. Bak. Bak bak bak. <laughs> Karahan hepsinden korkuyor.
Çok iyi ya. Şunlara bakar mısınız? Aşırı güzel şeyler var. Şimdi flamingoya bayıldım. beş yüz lira mesela. Bence ideal bir fiyatı var. Sakın dokunma hiçbir şeye, sakın. Şöyle balıklar var. Bak. Timsah. Oo, evet. Oo. <laughs> Hadi gel gidelim. Daha içeriye gireceğiz. Balıkları göreceğiz. Gel. Balık. Şurada da hediyelik eşyalar var. Çok güzel değil mi? Arka tarafı çok dolanamayacağım. Çıkalım. Ya hayır ya.
Küçücük bir şey ne demek?
Aşk olsun kanka, sen gelmen yeterdi.
Güzel.
Aşırı merak ediyorum ama biraz açacağım. Ya orcik falan. Çıkılıyor. Ama ne hediyelik dükkan.
Hadi.
Çok güzel şeyler var. Bazısı eh alınabilir, bazısı korkunç pahalı.
Nereye?
Şey ya, turistik bir yer ya.
Buradan mı giriyoruz?
Valla böyle dolanıyorsun. Ay köpek balığı çıkacak gibiydi, görmedim. Burada ne var? Burada bir şey yok, gel. Makine dairesindeyiz. Şöyle bir zıplıyor da zıplıyor, gülüyorlar sonra. Zıp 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 zıp. Amazon ormanlarındayız. Şu güzelliğe bakın. Çok güzel bir yer burası.
Şu bardaklardan alacağım galiba Karana. Çok güzel değiller mi? Bakayım, beğendin mi? Almışken İdiliş Koma'da pembesini alayım diyorum. Şöyle kardeş kardeş kullanırlar. Güzel bir şey seçelim. Şurada çok güzel sabunluklar vesaire var.
Eve alınır. Şey dedim misafir lavabo koymak için.
Aynen. İdil de orada elini yıkar. Bu ne işe yarıyormuş ama bilemedim. Ne oldu anneciğim?
Kanka şeyi çok güzel, arkasına konulan. Öne de yansır ama kanka rengini değiştirir bence.
Bayağı güzel. Evet.